Arkadaşlar ben Melisa. Bugün videoma hoş geldiniz. Videomda maalesef Emrah yok. Emrah şu an bana duşta. Bu arada size kötü haberimiz var. Emrah yarın köye gidiyor. 2 ay boyunca gelmeyecek. Yani internet olmadığı için yani telefonu çekmiyor arkadaşlar. Ondan yapacak bir durum yok. Şimdi Squid Game oynuyoruz. Squid Game'de çok güzel olduğu için oynayacağız. Şu an banyoda alakası. Tamam. Arkadaşlar böyle giriyoruz. Evet, bir açılışını yapıyoruz. Evet. İşte bir saniye. Hadi ben bir kez gireyim.
Hadi.
Birazdan onlar girdi mi banyoya?
Bilmiyorum
Ha, birazdan girecek burada. Paşam ne haber? Çok güzel aşkım.
<laughs>
Evet.
Nasıl sen bunu giyseydin çok çok yapardı.
Çok kötü bir şey giymiş arkadaşlar boşver. Neyse hadi gidelim.
Ben kocamayım lan.
Oo, bir tane bir tane. Ah. Oh, bal bal. İnşallah player çıkar. Ya hep player çıkıyor. Bari çıkmasın. Tamam. Hadi açıl ya. Başlarım senin oynatıyor hadi. Ya sen neden duşa girdin? Alaka. Yarın gidiyor arkadaşlar. Aa, çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Alaka biliyor musun?
Squid Game mi?
Evet. Squid Game. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakın çok kötüyüz. Hadi lütfen birazcık. Bu ne lan?
Nerede izledin? Senin güzelliğin. Ah! Daha deyince dur.
Ay sıçtım.
Daha deyince dur. Daha dur.
Alaka dur gidiyorum zaten. Emrah dur gidiyorum.
Dur.
Dur. Hoppa geldim arkadaşlar. Abone olduğumuz kesin abone oldunuz arkadaşlar. Ben de geldim. İnşallah abone olursunuz. Şu kadını da.
<laughs>
Tipe bak. Hırçık.
Ay.
Ne haber dostum? Ay kafasını bir böyle arkaya bakıyor, kafasını bir duruyor, korkuyoruz ya. Hadi burayı mı? Aa, Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü dedi. Laf bir şey dedi anlamadım. Ay gittik. Gittik, nereye gittik? Ay bok gibi. Neyse bu koş koş arkadaşlar çünkü burada bayağı kötü. Burası sikiliriz. Boş ver söylemiyorum burasını. Üzülmeyin diye.
Burası silahçı yeri.
Ay. Ay beni görsünler belamı yapar.
<laughs>
Ben kendimi göstermiyorum. Böyle duracağım.
O silahçı yeriydi. Ay yanına
Ay geliyorlar yemin ederim. <laughs> Onlar babalar sormaz. Ay nasıl vuruyorlar? Alakı. Bir şey oldum deme.
Öyle değil. Heh.
Şu an kendimi göstermiyorum.
Bak biliyorsun.
Baba baba konmaz babalar. Sus ya.
Yusuf.
Ay birisi orada, birisi geldi. Senin ammanın ammanın. Burada amanın amma. Ay oradalar. Yemin ederim ödüm patladı.
Onlar değil. O var ya o.
Ha?
O yeşil şeyle adamları vuruyorlar. Yeşil bunlar.
Ben göremiyorum arkadaşlar şimdi. Ay o sandım. Hadi 23 saniye kazanak günde. Sizin için mücadele edeceğiz değil mi alaka? Icardi. Icardi ne alaka?
İki
Abu Bakar tabii ki de. Abu Bakar Icardi'ye çakar. Devam ki.
Abu Bakar Icardi çakar. <laughs>
Sus. Belki arkadaşlar grafik ya da Beşiktaşlı bir rol yapalım ben. Hiçbir şey anlamadım. Onlar ay daha öldürüyorlarmış benim ağzımı. Bakayım. Bu kadar ilerle ilerle dinleme vakti geldi. Dinlenme vakti.
Hadi ben gidiyorum arkadaşlar. Bay bay.
Evet şu an buradayız. Aa, geliyorlar. Yemin ederim gelirseler ben. Oha yemin ederim. Ay çıkıyor. Neyse bugün ben insanları öldürdüm. Ne yapacağım? Param pulum yok yok. 27 saniye kaldı ya. Sıkıldım. Birbirimizi öldüreceğiz sopayla. Ben böyle duruyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. O zaman en güçlü olan geceye ayakta kalsın. Ha, korkunç. Konular konular babalar sonra. Kapandı. Ye. Uy. Gel seni bir öldüreyim ama seni öldürmek istiyorum. Lütfen lütfen.
O kafanı umarım iyi, herkes gece iyi dinlenmiştir. Bok gibiydi gece. Kalkın sonraki oyunumuza geçelim. Hadi. Bok gibiydi gece. Aa, hiç sevmedim onu. Peteğine hoş geldiniz. Kesin tamam. Devam ki. Hadi hadi. Anladık bebek. Hadi ben buradayım, çok korkunç. Ay yemin ederim bayağı kötü. Ay. Allah senin belanı vermesin. Sikildik ya. Ay kırdım hepsini. Ay. Şu an çok korkunç. Ay. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu kadardı. Çok bir şey yapamadım. Ondan dolayı görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bakın abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Eğer atmazsanız yemin ederim çok kötü olur. Size şeker veririm. Böyle anladınız mı arkadaşlar? Görüşürüz. Bay bay şekerlerim.